Devlet Bahçeli dün grup konuşmasında dedi ki Millet İttifakı'ndan ne köy olur ne kasaba olur. Sayın Devlet Bahçeli'nin bu çıkışı nasıl karşılıyorsunuz?
Ee, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben o konuyla ilgili. Devlet Bahçeli madem o kadar çok biliyor, bugüne kadar bir haltı olsaydı bir yere gelirdi.
Bir yere gelmiş yüzde on birle ülke yönetiyor.
Hayır, yönetmek farklı bir şey. Cumhurbaşkanı olmak istiyorsa demek ki yeteri kadar bir şey yapmadı halka. Halk da seçmiyor.
Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Sizlere bugün Bahçelievler ilçesinin Şirinevler mahallesinde sesleniyorum. Seçmenlerimize Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Doktor Devlet Bahçeli dünkü grup konuşmasında Millet İttifakı için onlardan ne köy olur ne kasaba olur dedi. Seçmenlerimize Sayın Devlet Bahçeli'nin bu çıkışı ne düşündüklerini soracağız. Bakalım kim katılıyor kim katılmıyor. İyi seyirler. Devlet Bahçeli dün grup konuşmasında altılı masadan ne köy olur ne kasaba olur dedi. Devlet Bahçeli'nin bu çıkışı için neler söylemek istersin?
Doğru demiş.
Eyvallah.
Doğru konuşmuş.
Doğru konuşmuş. İyi. Devlet Bahçeli dün grup konuşmasında altılı masadan ne köy olur ne kasaba olur dedi.
O lafı doğru yani, çünkü diğerleri ne yaptı ne etti belli. Diğeri Davutoğlu ve o işte Babacan Tayyip Bey'in işaretiyle belirli bir yerlere geldi şimdi. E diğerleri de işte kimisi P K K'ya yanaşıyorlar.
Efendim Tayyip Bey'le biri, Tayyip Bey'le de Erbakan işaretiyle gitti. Bu hayat böyle yani. Niye onu söylüyorsunuz?
Doğrudur, doğrudur, doğrudur da zaten kalbimizden kalbimizden geçen de Fatih Erbakan.
Herkes birisini zembille gelmiyor yani kimse.
İnşallah o, evet.
Doktor Fatih Erbakan
Devlet Bahçeli sadece AK Parti'nin şu an bir yedek lastiği. Sadece AK Parti ne diyorsa M H P de onu diyor. Onun yedek lastiği görevini sürdürüyor şu an.
konuşması katılmıyorsun ya.
Katılmıyoruz kesinlikle Azak. Ee, yani saçma sapan şeyler konuşuluyor.
Eyvallah. Son soru efendim.
Ülkeyi, ülkeyi gerçekten kandıracak şeyler altılı masa. Altılı masa ülkeyi büyük bir kaostan, bir bataklıktan çıkartacağını düşünüyoruz bir halk olarak. Evet.
Allah şimdi şimdiye kadar devlet başında ne olmuş ki? Şimdi karşı tarafa öyle bir ithamda bulunuyor.
Yanlış diyorsun, katılmıyorsun.
Evet.
Devlet Bahçeli dün grup konuşmasında Millet İttifakı'ndan ne köy olur ne kasaba olur diye ne düşünüyorsun?
Güzel konuştu. Ben konuşmasını beğendim. Doğru.
Aslında Devlet Bahçeli şunu demek istemiş. Millet İttifakı bir aday belirlemediği için zaman geçtikçe bu iş biraz e, şey oluyor yani.
Çıkışı doğru mu değil mi?
Ya aslında altı parti birleşmiş, demek ki bir şeyler yani ülkeye sahip olmak istiyorlar. Yani ülke yönetime hazır olmak istiyorlar. Ama şunu demek istiyorum. Aday konusunda bir karar vermeleri lazım artık.
Şimdiden açıklasınlar diyorsun.
Ee, yani şimdiden, çünkü ne kadar geç olursa o kadar milletin kafası karışır yani.
Bizi yıpratırlar diyorlar adayımız şimdiden açıklasak. Medya elinde, her şey elinde bizi yıpratır.
Bence aday çıksa meydanlara halktan çok güzel şey destek alır.
Çalışır diyorsun.
Destek alır. Yani bence yani benim fikrim.
Tamam. Adayını açıklasın. Devlet Bahçeli dün grup konuşmasında Millet İttifakı'ndan ne köy olur ne kasaba olur. Ne düşünüyorsun?
Peki şu ana kadar yirmi senedir onlarda köy kasaba oldu mu acaba diye soruyoruz kendisine.
Eyvallah. Güzel soru.
Sayın Sayın Devlet Bahçeli onu diyorsa ki gitsin, eğer öyle bir siyasetçiyse, evet saygımız var Sayın Bahçeli'ye, evet bir siyasi lideri. Ama eğer öyle bir cesareti varsa insin halkın arasına sorsun durum nasıldı, bir kendi gözüyle görsün.
Halkın işine girsin.
Halkın içine girsin tabii ki canım, ki gitsin Batman'a gitsin, Diyarbakır'a gitsin, Şırnak'a gitsin, Hakkari'ye gitsin, Edirne'ye gitsin, Isparta'ya gitsin, halkın içine insin.
Edirne'ye gitsin.
O da bu halkın bir çocuğu.
Miting yapıyoruz diyor. Halkın içinde değiller mi? Miting yapıyorlar.
Abi miting yapıyor, nerede yapıyor? İzmir'de yapıyor, İstanbul'da yapıyor, Ankara'da yapıyor ki onun içine çıkamaz.
Bir de halkla görüşmüyordur belki. Bilerek.
Halkın içine çıkamaz, mümkünatı yok.
Sokakta mı gelsin diyorsun?
Sokakta da ge- sokakta gezemez, o tehlikelidir orası.
Ama Ankara'da arabasıyla gezdi. Ferdi Tayfur, Ferdi Tayfur'u dinleyerek, arabasını sürerek.
Gezir. Aha, onu gezer ama kaç tane koruma ile?
Ha,
üç yüz tane koruma ile mi? Bu halkın bir çocuğu olarak ben bir halkın bir çocuğuyum.
sıradan gelsin diyorsun.
Sırada benim gibi Merkel'i beğenmediğimizin Almanya Başbakanı Merkel kıskan bisikletle yürüyordu.
Kıskanan Merkel'i.
Normal toplu taşıtla vatandaşın içine gidip geliyordu. Şu anda Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de, Danimarka'da, Avrupa'nın neresinde bir, bir milletvekilinin, bir milletvekili bırak bir bakan ismini bir vatandaşa sorarsan bilmiyor.
Herkes kendi işine.
Çünkü o da aynı bir halkın bir çocuğudur. O onların gibi biridir. Ben bu ben Bahçeli'yi seçmişsem, benim vekilimse orada, ben Halkın Demokrasi Partiliyim, kusura bakma, özür dilerim.
Bizden farklı. Ha? Eyvallah.
Ben onu seçtiysem, benim vekilimse o da ben onu seçmişim.
Benim için de olmalı.
Ben onu gerekirse gerektiği yerde eleştiririm.
Doğru.
Onun hatasını görürsem eleştiririm.
Tabii. Patron halk.
Onun iyiliğini de...
Patron halk çünkü haklısınız.
Tabii ki patron halk. Halk patrondur. Onlar araç.
Memur.
Halkın memurları.
Evet.
Araç dersen özür dilerim kendisinden, pardon. Yani halkın memurları.
Doğru.
Eğer onun bir sıkıntısını ben görürsem, eleştirirsem, ben terörist oluyorsam vay halimize.
Efendim Devlet Bahçeli dün grup konuşmasında Millet İttifakı'ndan ne köy olur ne kasaba olur dedi. Bu çıkış için ne düşünüyorsunuz?
Çok çok güzel söylemiş bu. Allah o devlet başı Bahçeli'yi de başımızdan eksik etmesin.
Eyvallah.
Gerçekten devlet gibi bir insan. Onun her sözü bir kanun gibidir. Yani ona da çok saygı duyuyorum. Buradan e, aziz yani Allah ona ve Cumhurbaşkanımıza uzun ömürler versin.
Tamam efendim. Devlet Bahçeli dün grup konuşmasında Millet İttifakı'ndan ne köy olur ne kasaba olur dedi. Bu çıkışı için ne düşünüyorsun?
Geçin bunları. Millet Bahçeli, Devlet Bahçeli dediğiniz adam yani ırkçılıktan, nefreti körüklemekten başka bir şey yaramıyor ki. O sadece Türkiye'de Türkiye'de milliyetçiliğin ve ırkçılığın üzerinden propaganda yapıyor. Bahçeli'nin bu ülkeye verebileceği hiçbir şey yok. Ne özgürlük, ne hukuk, ne emek, ne adalet, hiçbir şey veremez.
Efendim yüzde on birle ülke yönetiyor desem ne dersiniz? Yüzde on bir oy var, ülke yönetiyor.
Ya değil, yüzde on bir falan değil ha. Bahçeli dedim.
Eskiden aldı, şimdi demiyor.
Çok açık söyleyeyim. Bahçeli'nin olduğu yerde savaş vardır. İnsan hakları ihlalleri vardır.
O zaman sözüne katılmıyorsunuz.
Demokrasi yoktur, hukuk yok. Katılmak mümkün mü ya?
Eyvallah.
Bahçeli dediğiniz adam nedir yani bu ülkede? Yani insanlık adına, bilim adına, kültür adına, emek adına neyi başarmış, neyi kat, ne mesafe katletmiş hocam? Ben şunu diyorum bakın.
Erdoğan ve Erdoğan avanesine oy kullanmayacağım çok açık. Alternatife kullanacağım ama burada şu çok önemli. Türkiye'de bir de altılı masa var. Altılı masanın dışında bir de Emek ve Özgürlük Cephesi var.
Evet.
Demokrasi güçleri var.
Aynen.
Mutlaka ki karşındaki son seçenekte Erdoğan ve Erdoğan avanesinin karşısında en güçlü seçenek neyse ona kullanacağız. Gitmesini istiyoruz.
Efendim avane ne demek şimdi şey yapmasınlar.
Avane şöyle söyleyeyim, arkadaşları diyelim, grubu diyelim.
Arkadaşlar. Ne köy olur ne kasaba olur onlardan demek.
Kimden kimden?
Millet İttifakı için C H P, İYİ Parti yanlış konuşuyor.
Yanlış konuşuyor. E onun ekmeği alı ballı. O ne dese şey çıkar. Aklı çıkar çünkü yaşını başını almış normaldir. O şu anda başını bile hani almış gidiyor.
Öyle konuş. O zaman katılmıyorsunuz o görüşe.
Evet.
Evet.
O siyaset, hepsine saygı duyuyorum. Karar veremem.
Siyasettir. Devlet Bahçeli dün grup konuşmasında Millet İttifakı'nda ne köy olur ne kasaba olur dedi. Bu çıkışı için ne düşünüyorsunuz?
Doğru söyledi. Doğru söyledi.
Doğru söyledi.
Şundan doğru söyledi. Şimdi e, H D P de onlarla beraber H D P
Yok, H D P ayrı bir ittifak kurdu, ayrıldı onlardan.
ayrılmadı. Onlar yine e, beraberdir onlar. E, eğer e, kazanırsa onlar, şimdi tamam da yine kazanırsa altılı masa H D P'ye de bakanlık verecekler.
Ama ba barış ve özgürlük kurdu.
E şimdi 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 e, öyle bir şey olursa Türkiye için büyük tehlike olur.
Olmazsa vermeyecek, beraber olursa verecekler. Olmazsa verecek. Peki H D P'de diyor ki bir, Türkiye büyük bir milletvekilleri var, grup başkan vekilleri var, maaş alıyorlar. Yasalara göre kurulmuş. Yani H D P niye dışlıyorsun? Zaten hep dışlamadan çekmedik mi biz?
Ya tamam.
Trabzon'da bizim, Diyarbakır'da bizim, Mardin'de bizim. Yani H D P bir yasal parti değil mi?
A, amen a, tamam yasal bir vardı ama de, şimdi şimdi tamam da e, ver, versin.
Sadece öğrenmek için söylüyorum. H D P bakanlık versinler. Bu ülkenin partisi değil mi? Eğer suçsa, terörse kapatsın gitsinler.
Tamam da e, geçen e, televizyonda bu kadın milletvekilinin sözlerini bayağı oluyor dinledim.
Hangisi?
P K K kadın bir e, H D P, H D P'li kadın bizim diyor P K K diyor tükürüğünle boğar sizi.
H D P'li milletvekili.
Bunu bu bunları he, he, yani yani bunu e, P K K'yı savunan tamam da şimdi o partiden hayır gelmez.
Onu kadın dememiş. Onu on yıl önce bir tane erkek demişti. O, o bitti. Onlar cezasını aldı zaten. Ceza kişiseldir. Eyvallah.
Devletimize hayır gelmez.
Devlet Bahçeli doğru söyledi.
Bir de bir de C H P mesela bizim eskiler C H P'liydi.
Tamam.
Bak bizim eskiler ama eh bak C H P şu ana kadar Türkiye'de ne yaptı?
Cumhuriyeti kurmuş C H P.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Hemen söyleyeyim mi?
Söyle.
Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu bir.
O Atatürk onu kurdu.
Atatürk C H P'nin genel başkanı ama.
Ama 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 tamam da Atatürk dünyasının değişeli kaç sene oldu ya.
Olsun, C H P'nin genel başkanı. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın dünyası değişse, bir dakika değişse biz unutacak mıyız?
Tamam da abi onun Atatürk
AK Parti'yi kurdu.
tamam yenisine yenisine bakacağız ama e,
yirmi bir yıl hizmet etti. Bir dakika, C H P bir şey kurmadı. Cumhuriyeti kurdu bir.
evet.
Sümer Bank'ı kurdu iki.
Evet.
Demir Çelik'i kurdu üç.
Evet.
Tekeli kurdu dört.
Evet.
kırk beş tane fabrika kurdu savaş meydanı. Ben C H P'li değilim ha.
Tamam. Tamam C H P tamam tamam bunları kurdu biz tamam kabul ediyoruz tamam.
Yani adaletli olmak lazım. Bir çivisi yok dedi. Demek ki varmış.
Şimdi şimdi ama C H P Şu Türkiye'de olan yollara bak. Bak Türkiye'de olan yollara bak. Türkiye'de olan hastanelere bak.
Tamam.
Bak ben şimdi inan
Ya nüfus artıyor. Tabii ki Atatürk'e beş milyon nüfus artıyor, hastane artacak.
efendim
Yani olacak tabii. doksan milyon nüfusa dayandık.
ya tamam da ama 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 şimdi C H P e, bu AK Parti'nin yaptığı hiçbir şeyi benimsemiyor.
Yabancılara yüz yirmi milyon. C H P yetmiş iki yıldır tek başına iktidar olmamış. Biraz adalet olmak lazım değil mi?
Ya adaletli olmak lazım da lazım da efendim insanların başörtüsüne, Kur'an kurslarına, ben altmış yaşındayım biliyorum.
Tek başına olsa ne yapmasa anlayacağım. Kılıçdaroğlu dedi ki o yanlıştı dedi. Helalleşme dedi. O bizim yanlışımız dedi. Tövbe istiğfar etti ondan. O yanlış dedi.
Tamam da tamam da bin dokuz yüz kırk yedide uçak fabrikası yapılmış, karcağı fabrikasına çevirdiler onu.
Yanlış yapmışız dedi. Evet. Tabii. O doğru.
E bunu kim yaptı? C H P yaptığını. E bunu
Ee, Nuri Demirağ ve Vecihi Hürkuş'u maalesef kapatmışlar. Haklısınız o konuda.
ya yani yani şimdi bak şimdi uçak Amerika vermiyor bize F on altı, F on beş e paramızla.
Paramızla.
Yani eğer o olmuş olsa.
Peki o anlaşıldı.
Devlet Bahçeli ben onun konuştukları şu anda hiç benimsemiyor. Çok yanlış yapıyor.
Yanlış konuşmuş.
Tabii ki yanlış.
Yanlış.
Boşuna mı başa aldık onları?
Evet.
Biz seçiyoruz, beğeniyoruz veya beğenmiyoruz ayrı da. Şimdi e, başa gelenlerin eziyetini yaşıyoruz.
Eyvallah.
Vallahi doğrusu hiçbir şey diyemiyorum yani.
Ya şimdi e, M H P'de ne köy olur ne kasaba olur. Doğru söylüyor. O e, söz kendisine geçerli, geçerli. Başkasına geçerli değil. Yani tabii canım, yani başka, kendi sözünü başkasına e, vermesin, yani yedirmesin.
Kendisine geçerli. Onlar da köyüne kadar oluyor.
Tabii ondan hiçbir şey olmaz.
E, o e, mesleği gereği öyle konuşacak. Onun işi o. Yani bütün siyasetçilerin işi o. E, ben diyorum ki gene bilinçlenmek, bilinçlenmek, bilinçlenmek.
Eyvallah.
Kim dedi bunu?
Devlet Bahçeli.
Konuşur öyle.
Devlet Bahçeli.
C H P ile
İYİ Parti, e, Saadet, Demokrat.
ha. Ya herkes kendi partisini savunuyor ama biz genelde yanlış abi Devlet Bahçeli.
Ama yanlış. Devlet Bahçeli çıkışı yanlış. İyi.
O onun kendi görüşüdür.
Siz katılmıyorsunuz.
Ben katılmıyorum.
Büyükşehir Belediyesi.
Herkesin, çünkü herkesin kendine göre bir planı var. Herkesin kendine göre bir duruşu var, düşüncesi var. Herkesin fikri, herkes fikrine saygı göstermesi gerekiyor.
Düşüncesiniz tamam.
Onlar nasıl saygı gösteriyorsa bunlar da göstermesi gerekiyor. Tamam iktidardasınız ama böyle küçük görmemeniz lazım. Ee, yarın ne olacağımız belli olmayacakken evet.
Yarın sonra gelebilirsiniz.
O sadece o kendisi için konuşmuş, kendisini kastetmiştir. Kimden köy kasaba olup olmayacağı belli ortada. Önce konuşmasını öğrensin o şahıs. Ondan sonra çıksın böyle bu şekilde konuşsun.
Devlet Bahçeli dün grup konuşmasında dedi ki Millet İttifakı'ndan ne köy olur ne kasaba olur dedi. Bu çıkışı ne diyorsun?
Valla Milli İttifakı bilmiyorum, onu tam olarak bilmiyorum. Yalnız bu altı parti bir birleştirmesini biraz zor. Anlaşamıyorlar.
E, köy kasaba olmaz mı onlardan?
He?
Devlet Bahçeli doğru mu söylüyor, yanlış mı?
Kürtlere yanaşmıyor. Onlar Kürtlere yanaşmıyor. H D P yanaşmıyorlar onlar. H D P içinde almıyorlar.
Yok, Devlet Bahçeli dün grup konuşmasında dedi ki Millet İttifakı'ndan ne köy olur ne kasaba. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsunuz? Doğru mu yanlış mı?
Yanlış düşünüyor. Siyasette saygı duymak lazım. Ben de diyorum ki Devlet Bahçeli AK Parti'nin basın sözcüsü. İktidar koltuğa yapışmış, nasıl orada kalırım? Altılı masa dedikleri masada toplantı yapıyorlar, tokalaşıyorlar, resim çekiniyorlar, dağılıyorlar. Hiçbirinde projesi yok. Halkını, milletini düşünmüyorlar.
Karar yok. Açıklamalar mı lazım projelerini?
Tabii açıklamaları lazım.
Tarım bakanları kim olacak, ne yapacaklar?
Hepsi, hepsi, hepsi projelerini açıklamalar lazım. Hiçbirinin bir projeleri de yok. Ben bu adamların neyine oy veririm?
Efendim şimdiden çıksa da Tarım Bakanımız bu, Ekonomi Bakanımız bu, düşüncemiz bu, daha mı iyi olur?
Bence öyle olmaz. Şöyle olmalı, projelerini yapmalarını, ne yapacaklar? Halka açıklamaları lazım. Halk şu anda inim inim inliyor. Ülkemiz Avustralya'yı geçti. Göçmen ülkesi oldu. Önce kendi halkının sorunlarını çözmeli, sonra yabancı halkı, insanların sorunlarını çözmeli. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Fakat önce kendi halkın.
Bu konuşma için.
O, o konu yani bilmiyorum, biraz C H P bana şey geliyor, iyi geliyor.
Bugün Devlet Bahçeli'nin konuşması yanlış mı, doğru mu?
Diğer partilerde de kimin?
Devlet Bahçeli gibi onlardan ne köy olur ne kasaba olur dedi Millet İttifakı'ndan.
E, yok abi öyle bir ya abi yanlış yani.
Yanlış. Yanlış. Efendim Devlet Bahçeli dün grup konuşmasında Millet İttifakı'ndan ne köy olur ne kasaba olur dedi. Bu çıkışını nasıl karşılıyorsunuz Bahçeli'nin?
Abi o yaşayan ölü ya. Yani kendisi <laughs> aynen. Ee, yaşayan ölü yani. Yani bence emekli olsun abi
Niye öyle dedi? Yüzde, yüzde on birle ülkeyi yönetiyor. Niye öyle? Büyük bir lider bence.
yani. Şu anda herhalde onun için yüzde yediye düşürdüler barajı. Şu anda yüzde on biri de yakalayacak gibi görünmüyor açıkçası. Altılı masaya o ateş etmeleri de ondan M H P'nin oy oranları düştüğü için onlara kıyak olsun diye düşürdükleri, M H P için düşürdüklerini düşün.
Ama M H P için. Tamam.
Bana sorarsanız bilmiyorum.
Eyvallah.
Vallahi milletin kuyruğuna değil de kendi e, başka partilerin kuyruğuna yapışmış gidiyor. Kendinin hiçbir icraatı yok. Parti tabii canım, parti olarak ne yapıyor?
Kendisi düşün.
Bugün kendi yüzde beşlere düşmüş.
Eyvallah. O düşünsün diyor.
Bunu tabii canım kendi düşünsün.
Anketleri yerle bir edeceğiz dedi. Sandıkları patlatacağız dedi.
Sandıkları yakında halk patlatacak.
Anketlere inanmıyoruz dedi.
Görecekler. <laughs>
Vallahi şimdi şeytanlaşma, sahtekarlık ararsak orada ha, yani şimdi bu konuştuğumuzda ceza alır mıyız almaz mıyız onu da bilmiyorum.
Yanlış mı doğru mu konuşması Bahçeli?
Yanlış konuşuyor çünkü e, bundan şimdi siyaset öyle bir noktaya geldi ki Türkiye'de artık siyaset çıkar meselesi, koltuk meselesi oldu. Bundan birkaç yıl öncesinde ben sana başkan yaptırmayacağım deyip de e, Erdoğan'a karşıt olan adam bugün Erdoğan'ın arkasında geziyor. Şimdi çıkarlar, yani siyaset artık bir nevi çıkara döndü ülkemizde.
Para verir. Tamam. Devlet Bahçeli'nin Millet İttifakı'ndan ne köy olur ne kasaba olur çıkışı.
Devlet Bahçeli, bak benim ondan korkum yok.
Öyle deme ya.
Benim sağdan soldan ondan bundan korkum yok. Çünkü benim Rahman olan bir Rabbim var, Kadir olan bir Rabbim var.
Yok yine adam da de ki beğenmiyorum ben.
Yok değil. O nasıl bize Millet İttifakı'na Zillet İttifakı deyip de hakaretlerde bulunuyorsa, vatandaş da o tür daha iki kelime konuşmayı beceremeyen, daha pasta püsküvi diyemeyecek olan akıldan insanlara millet de aynı şekilde ona bilir.
Ama yüzde on birle ülkeyi yönetiyor şu an AK Parti'nin ortağı. Büyük başarı değil mi bu?
Yüzde on çok büyük bir başarı onun gibi zekalar için. Zaten bana sorarsan bu Türkiye'ye en büyük ihanet kendisidir.
Belgelerle, delillerle, ispatlarla, videolarıyla YouTube'daki geçmişte konuştuğu saçma sapan politikalarını mı dile getirelim? Beraber çalış dile getirelim. Ülkeye sadece oksijen zararını verdiğini mi dile getirelim? O bugüne kadar neyi yapabildi? Şimdi ben P K K'dan nefret ediyorum mesela. Şimdi Güneydoğuluyum diye, Kürt çocuğuyum diye ben bugün doğruyu söylesem otomatikman bana onun bir etiketi var. Diyecek ki P K K'lı. Mesela Türk olsam, İç Anadolu'lu olsam, doğruyu söylesem, hakkıyla söylesem, bir de İslami olarak düşüncemi söylesem diyecek ki o bu da FETÖ'cü. Atıyorum solcu görüşe sahip olsam, doğruyu söylesem diyecek ki dış güçlerin mirabına çalışıyor diyecek. Herkese bir etiket şu an var.
İş yapmış diyorlar mı?
Herkese bir etiket şu an var. Bu politika yanlış bir politikadır. Bugün Türkiye gibi güzel bir ülkenin çok daha zeki insanların, çok daha bilgili insanların, işin ehli olan insanların yönetmesi açısından daha düzgün olur.
Ha, kaliteli yönet. Yönetilemiyor muyuz şu an?
Yönetilemiyoruz. Neleri doğru? Yol mu yaptı?
Ne bileyim yol yaptık.
Kimin parasıyla yaptı? Vatandaşın parasıyla. Cami mi yaptı? Kimin parası yaptı? Milletin parası.
İşte eskileri yapmamış, biz yapmışız diyorlar.
Yalan söylüyorlar. Onların bugüne kadar yapmış oldukları tek güzel şey bu ülkeye ilk geldikleri zaman o beş sene. O beş seneden sonra bu ülkeye verdikleri zararı Cumhuriyet döneminden şimdiye kadar kimse vermedi.
Vermemişler mi?
Din üzeri olursa aynı şekil, ekonomi olursa aynı şekil. Dış güçler dedikleri zaten kendi her konuda
beş sene sonra her konuda zarar diyorsun. Peki niye seçiliyorlar yirmi bir yıldır?
çok basittir. Bir ülkenin okumuşu da okumamışı da cahil cahil keçi psikolojisiyle bir yalana inanıyorsa ve uçurumdan atlamayı göze almışsa o ülkenin gelişmesi imkansızdır.
Her şey olur diyorsun.
Her şey olur çünkü bizim ülkenin okumuşu da okumamışı da cahil konumunda.
Peki AK Parti'nin yirmi bir yılda yaptığı hiç mi güzel bir şey yok?
Bana sorarsan ilk ilk beş sene.
Üç tane güzel şeyini saysan. Ne mesela?
Bak ilk beş sene geldiği zaman gerçekten baskılar vardı. Kürt'e karşı olsun, İç Anadolu'daki tarımcı olsun, kapalı ya da açık olan kadına, kıza karşı olsun. Şu an onun yapmış olduğu politika o beş seneden sonraki politika insanları deistleştirdi. İnsanları ateizme yönlendirdi. Sapık zihniyetli olan sofi soficikler hatta cübbe diye takıp da peygamber sünnetiymiş gibi sakal ve yanlış hadislerle insanların beynini yıkayanlara kalkıp da arkanıza ben varım deyip de onların sapıklarını ve sapık durumlarını örtbas etmeleri mi diyeyim? Yani adamın dört tane iyi şeyi varsa yaklaşık dört yüz tane de kötü yanlışı var.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.